Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere daha hızlı işleme girme fırsatı sağlayan bir al sat stratejisi, bir al sat taktiği hakkında bilgiler vereceğim. Bu stratejiyi Forex'te, kripto paralarda, hisse senedinde kullanabilirsiniz. Kullandığımız stratejiyi ben genelde düşük periyotlarda kullanıyorum. on beş dakika, bir saat ve daha altındaki periyotlarda kullanıyorum. Tabii ki de yüksek periyotlarda kullanabilirsiniz. dört saatlik veya da bir günlük periyotlarda. Ama bu periyotlara göre küçük periyotlarda, düşük periyotlarda daha olumlu sonuçlar aldığımı gördüm. Kullanması size kalmış. Nasıl kullanırsınız siz bilirsiniz. Ben bu stratejinin püf noktalarına varana kadar sizlere anlatacağım. Umarım sizler açısından faydalı bir eğitim videosu olur. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Bir diğer konu ise arkadaşlar, bildiğiniz gibi ücretsiz bir şekilde teknik analiz eğitimi veriyorum. Eğer siz de benim ücretsiz bir şekilde verdiğim teknik analiz eğitiminden faydalanmak istiyorsanız da videonun açıklamalar kısmında gerekli yazı mevcuttur. Oradan ücretsiz teknik analiz eğitimi için Telegram kanalıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi ben on beş dakikalık bir periyotta anlatacağım. Mumlarım normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Göstergeler kısmına geliyorum. Göstergeler kısmında ben daha önceden indikatörü favorilerime ekledim. macdas indikatörünü kullanacağız. Kıvanç Özbilgiç hocamızın indikatörünü. Bu indikatörün farkı nedir M A C D indikatöründen, onun hakkında bilgiler vereceğim. Nasıl kullanmamız gerekiyor, kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle M A C D indikatörü ile arasındaki farkı sizlere anlatayım. Buradaki teknikler kısmında hareketli ortalama yakınsama bıraksama olan indikatörü bir kere tıklıyorum ve orijinal M A C D benim alt tarafıma geliyor arkadaşlar. Bu iki indikatör arasındaki en büyük fark, fark ediyorsanız girdi ayarları aynı: on iki, yirmi altı, dokuz, on iki, yirmi altı, dokuz. Bir hareketli ortalama mantığıyla çalışan bir trend indikatörü diyebiliriz. Bunun baz aldığı formülize edilişi bir hareketli ortalama üzerine kuruludur arkadaşlar. Bu yüzden bir trend indikatörü diyebiliriz. Kıvanç Özbilgiç hocamız bu indikatörü yapmasının en büyük sebeplerinden biri de bence M A C D indikatöründen daha erken sinyaller veriyor. Daha erken al sinyali ve daha erken sat sinyali veriyor. Tabii ki de her zaman söylediğimiz gibi hızlı sinyal veren indikatörler daha hızlı yanlış sinyaller de üretebilir. Çünkü trend indikatörlerinde şöyle bir şey vardır. Trendler tam oluşmadan bize bir sinyal vermez. Yani bazen kar aldığımızı düşündüğümüz yerlerden indikatörün kesmesini beklerken trend indikatörlerinde zararında da çıkabiliyoruz veya da girdiğimiz yerden de çıkabiliyoruz. O yüzden trend indikatörleri genelde daha geç sinyal verir ve daha az sinyal verir. M A C D indikatörü de böyle bir indikatör. Tabii ki de Kıvanç Özbilgiç hocamız burada M A C D indikatörünü kurarken normal M A C D indikatöründen daha hızlı sinyal vermesini sağlamış. Hemen çok fazla lafı uzatmadan bir örnekle gösteriyorum. M A C D burada bir sat sinyalini burada verirken arkadaşlar gördüğünüz gibi M A C D indikatörü burada bir sat sinyali veriyor. Yani arasında bayağı bir fark var. Ama şöyle bir şey var. M A C D indikatörü birçok kez al sata girerken buradaki M A C D'nin normal indikatörü ise al koşulunu kendi başında koruyor arkadaşlar. Yani buradaki fake sinyale düşmüyoruz. Tabii ki de bu sinyallere düşmemek için de her zaman söylediğimiz gibi farklı indikatörleri kullanmamız gerekiyor ve bunlardan teyit almamız gerekiyor. Bugünkü indikatörümüzde farklı bir indikatör olarak da Fisher Transform'u, Fisher indikatörünü kullanacağız. Öncelikle M A C D indikatörünün girdi ayarlarına geliyorum. Herhangi bir girdi ayarını değiştirmiyorum. Varsayılan ayarı olarak kullanacağız ama stil kısmında benim arka planım siyah olduğu için sıfır bölgesini net göremiyoruz, siyah bölgeyi. O yüzden onun rengini sadece değiştiriyorum ve tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi daha anlaşılır bir şekilde M A C D indikatörüm benim karşıma geliyor. Daha sonrasında göstergeler kısmıma geliyorum ve buraya Fisher yazıyorum. Fisher yazdıktan sonra Fisher dönüşümü dediğimiz indikatör, İngilizcesi Fisher Transform olarak geçiyor. Buna bir kere tıklıyorum. Fisher indikatörün mantığı arkadaşlar, onun hakkında kısa bir bilgi vereyim. Fisher indikatörü direkt olarak fiyatları takip eder. Birçok indikatör arkadaşlar fiyatı takip etmez. Fisher indikatörü direkt fiyatı takip eder ve fiyatlardaki dönüm noktaları, yani dönüşüm noktalarını aldan sata geçişleri veya da sattan ala geçişleri takip eden bir indikatördür. M A C D indikatöründe de bunu kullanacağız. Bununla birlikte en az en az risk, riskli şekilde in, indikatörlerden faydalanmaya çalışacağız. Öncelikle bizim ana indikatörümüz M A C D indikatörü, bizim kurallarımız M A C D indikatörü üzerine olacak. Fisher indikatörü ise bizim tamamen bir teyit indikatörümüz olacak ve bu indikatör üzerinden işleme girmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle burada az önce siyah olan çizgiyi beyaz yaptım. Bunu yapmamın sebebi zaten burada da bir püf noktaları var. Bunun da püf noktalarını anlatacağım sizlere. Öncelikle normal M A C D indikatöründe bildiğiniz gibi bir arkada histogram var ve histogramın kesiştiği yer sıfır bölgesi olarak geçiyor. Bunda görüldüğü gibi bir arkada Siz de ücretsiz teknik analiz eğitimimizden faydalanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler videonun açıklamalar kısmındaki linkten Bingx borsasına kayıt olmaktır. Histogram yok. Sadece M A C D'nin iki tane çizgisi mevcut. Onlar da burada farklı renk olarak mavi ve kırmızı olarak belirli, belirli ve bir tane de sıfır noktamız var. Şimdi bizim ana indikatörümüz M A C D, macdas olduğu için bizim bu indikatör üzerine kurallarımız olacak ve bu kurallardan birinci kural ise benim al koşulumun oluşması için sıfır çizgisini yukarıya doğru kesmesi gerekiyor. Öncelikle al koşulumun oluşmasını sağlayan şey bu. Yine sat koşulumun oluşması için ise sıfır çizgisinin üstünden kesmeye başlaması gerekiyor aşağı yönlü. Önemli kural bu. Daha sonra ise burada Fisher indikatörümde de burada gördüğünüz gibi mavi ve turuncu iki tane çizgimiz var. Mavi çizgimiz turuncu çizgiyi aşağıdan yukarı doğru kestiğinde bir al sinyalini oluşturuyor. Yukarıdan aşağı doğru kestiği zaman da bir sat sinyalini oluşturuyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz ve bunun üzerine birkaç örnek gösterip eğitim videomuzu en az kısa sürede tutup sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Öncelikle gelelim. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada ilk sinyalimiz mevcut. İlk sinyalimiz buradan bir sat koşuluna geçiyor. Tam şu mumda sat koşuluna geçiyor. Ve bu mumdan sat koşuluna geçtikten sonra büyük ihtimalle burada bir al sinyaline gireceğiz. Ve baktığımız zaman Fisher indikatörünün olduğu yerde zaten artık bir satım bölgesinde. Yani fiyatın artık dönüm noktasında olabilecek bir yerde. Ve buradan bir sat pozisyonuna girdiğimizi varsayalım. Ve arkasından devam edelim. Fisher burada tekrardan bir kesişim yapıyor. Bir al sinyaline mi geçsem diye düşünüyor. Ufak bir yukarı kesiyor. Ama burada bizim ana indikatörümüz her zaman macdas. Bunun kuralına uyuyoruz. Bir kere işleme girdikten sonra M A C D S'e göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Ve arkasından M A C D S'i takip ediyoruz. Ve macdas gördüğünüz gibi sıfır çizgisine kadar açılıyor ve hala devam ediyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer M A C D S'in içinde veya da M A C D indikatörünü kullanırken iki çizgi, yani kesişim yapan iki çizginin arası birbirlerinden açık bir şekilde devam ediyorsa orada bir düşüşün devam edeceğini, kolay kolay trendin değişmeyeceğini anlamını sağlıyor. Ve burada gördüğünüz gibi Fisher tekrardan bir sat durumuna geçiyor ve sıfır çizgisinin altına kadar düşüyor. Fiyatlar yatay bir şekilde hafif hafif düşerek ilerliyor. Ya bu en büyük bir yatay piyasa hareketi. Yani indikatörü nasıl etkilediğini burada görüyoruz. Tabi buradan kar alınır mı? Kullandığınız periyoda göre evet, gayet sağlıklı bir kar alınır. Yine aynı şekilde burada bir al sinyali oluşturuyor. Bakın bu sefer de sıfır çizgisinin altında. Sıfır çizgisinin altında olduğu zaman biz buna uymuyorduk. Bizim için sıfır çizgisinin üzerinde olması gerekiyordu sinyalin. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bakın sıfır çizgisinin artık şurada üzerine çıkıyor. Şu mumdan sonra. Ve arkasından bir al sinyali devam ediyor. Yine aynı şekilde buradaki şuradaki karı da biz buradan alabiliyoruz. Çok sağlıklı bir şekilde. Yine geliyorum. Bu sefer de sıfır çizgisinin üzerinde bir sat koşulu oluşturuyor. Bakın macdas indikatörü şurada bir sat koşulu oluşturuyor şu mumda. Ve ben bu mum, bu mumda işleme giriyorum. Ve arkasından gördüğünüz gibi burada fiyatlar gitgide düşüyor. Ve düşerek de buraya kadar geliyor. Buradaki kar al noktasını, zarar durdur noktası tamamen size ait arkadaşlar. Yüzde kaç kar alırsınız o sizin bileceğiniz bir iş. Ben sadece stratejiyi nasıl en sağlıklı bir şekilde kullanırsınız onun hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki şu karı aldığınızı varsaydığımız zaman tabii ki de burada göstermesi kolay oluyor. Sadece ben buradaki karı aldığınızı varsayıyorum. yüzde iki nokta yirmi tarzında bir kar oranı mevcut. Yine aynı mantıkla bu şekilde işleme girip çıkabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Kafanızı da karıştırmak istemiyorum uzun tutarak. Sadece demek istediğim şey şu. Sıfır çizgisi sizin referans bölgenizin olması gerekiyor. Dediğim gibi sıfır çizgisi referans bölgeniz, sıfır çizgisini aşağıdan yukarıya kestiği zaman bir al koşulları değerlendirebiliyoruz. Yine aynı şekilde sıfır çizgisini sıfır çizgisinin üzerinden aşağı yönlü kesişimlerde de bir sat koşulu olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hiçbir indikatör hatasız değildir. Hepsinin bir hatalı sinyalleri vardır. Zarar stop ettirmek sizi zarar ettirmez arkadaşlar. Stop olmanız sizi belki büyük zararlardan korur. Belki de o anda da ufak minimal şekilde bir zarar edersiniz. O yüzden zarar etmekten korkmayın. Stop loss'unuzu mutlaka kullanın arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim lütfen. Ve yine burada da bir işlem göstereyim. Bakın piyasa yatayken indikatörler gördüğünüz gibi kafayı yiyor arkadaşlar. O yüzden yatay piyasada hiçbir indikatör sağlam çalışmaz. İndikatörlerin sağlıklı çalışması için volatil bir piyasanın olması gerekiyor. Testere bir piyasanın olması gerekiyor. Aşağı yukarı iniş ve çıkışların çok fazla olduğu piyasalarda indikatörler daha iyi çalışacaktır. Ve burada da gördüğünüz gibi sıfır çizgisini yukarıya doğru kestikten sonra zaten Fisher'da bir al sinyalinde ve fiyatın gördüğünüz gibi nasıl yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Buradan da çok güzel bir şekilde kar alabiliriz. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi anlamadığınız bir yer varsa da Telegram kanalıma gelebilirsiniz veya sizin istediğiniz bir indikatör anlatımı varsa da Telegram kanalıma, kanalıma gelip bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de o indikatörü anlatmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.